Efendim merhabalar. Bu üç kelimeyi ve bu üç sembolü neden yan yana getirmiş olabilirim sizce? Evet. Yeni bir özellik geldi. Harika bir özellik geldi. Çok yakında hepinizin hesaplarında kullanılabilir hale gelecek. İlk benden duyun istedim. Artık Canva'da anketler düzenleyebiliyoruz. Quizler yapabiliyoruz. Sunumlarımıza etkileşimi artıracak formlar, sorular ekleyebiliyoruz. Gelin anlatayım. Evet, her zaman olduğu gibi boş bir şablonla başlıyoruz. Ben bir sunum şablonu açtım. Sol tarafta bileşenler sekmesine gittiğinizde bakın burada yeni bir şey görüyorsunuz. Anketler ve testler sizinle efendim. Tümünü gör diyelim. Bakın burada testler ve anketler var. Bir sürü farklı şablon var. Onlardan bir tanesini ekleyelim. Mesela şunu ekleyelim. Gördüğünüz gibi buraya hemen eklendi. Bunu istediğim gibi boyutlandırabilirim. Üst tarafta düzenle var. Düzenleyi tıkladığımda bu anketi, bu soruyu ya da bu formu dilediğim gibi düzenleyebilirim. Mesela ben buraya beni takip ediyor musunuz yazıyorum. Evet ya da hayır diye iki tane cevabımız olsun ve insanlar gönder tuşuna basarak bu cevapları bana göndersinler. Doğru cevabı dilediğim gibi belirleyebilirim. Doğru olarak işaretle gördüğünüz gibi hayır işaretledim. Şimdi doğru olarak işaretle evet işaretleyeyim. Evet, bir anket eklemiş olduğum sunumuma paylaş kısmına gittikten sonra herkese açık bir görüntüleme bağlantısı oluşturuyorum. Bağlantıyı kopyalıyorum. Şurada yeni bir sekmede hemen bağlantıyı açayım. Evet, gördüğünüz gibi burada istediğim gibi tasarlayabilirim. Bir soru olmak zorunda değil. Yan yana elli tane soru koyabilirim ya da sayfa sayfa yüz tane soru koyabilirim. Bana kalmış tamamen. Gönderdiğiniz kişiler cevaplıyorlar anketinizi ve gönder diyorlar. Doğru cevabı bulmuş oluyorlar. Hemen tekrar buraya dönüyorum. Bakın üst tarafta yanıtlar sekmesi var. Kim cevaplamış? Ben cevaplamışım. Eğer birileri sizin anketinizi cevaplarken Canva'ya girmişse isimleri yazıyor. Girmemişse de anonim olarak cevapları alabiliyorsunuz. Kaç tane doğru, kaç tane yanlış bunu görebiliyorsunuz. Bu bir test sorusuydu. Anket soruları da alabilirsiniz. Quizler de yapabilirsiniz. Farklı farklı bir sürü şablon var. Düzenlenebilir şablon var. Anketler var efendim. İlla ki sonuçları sizin alacağınız değil, kullanıcıların alacağı anketler de var. Mesela şunlardan bir tanesini ekleyelim. E, hızlı bir şekilde. Bunu da şuraya alayım. Diğerini de buraya bırakayım. Dilediğim gibi sayfada tasarlayabilirim. Kısa bir anket düzenle diyoruz. Mesela ne diyelim? Anket yapıyoruz. İnsanlar oylayacaklar bir şeyi. Soralım insanlara. Canva'nın yeni özelliklerini sevdiniz mi diye soralım. Birinci şık evet. İkinci şık İki defa evet olsun mesela. Üçüncü şıkkı kaldıralım. Burada doğru cevap yok çünkü bu bir anket. Hemen bunu eklemiş olduk zaten sayfamıza şu anda. Renklerini değiştirebilirim, şekillerini değiştirebilirim. Üst tarafı mesela kırmızı hale getireyim ya da buradaki metni değiştirmek istiyorsam metnin rengini değiştireyim. Tamamen tasarımla ilgili şeyi değiştirebilirim. Tekrar paylaş diyeyim. Herkese açık görüntüleme bağlantısını alayım. Kopyaladım. Tekrar bu bağlantıyı buraya yapıştırayım ve enter diyeyim. Gördüğünüz gibi anketin burada insanlar buna cevap verdiğinde diğerlerinin de nasıl cevap verdiklerini, ne türde cevap verdiklerini görmüş olacaklar. Yine ben bunun yanıtlarını tasarımın üzerinden görebileceğim. Gördüğünüz gibi bakın buradaki yanıtlar ve diğer anketin yanıtları, ikisini de ayrı ayrı sekmelerde görebiliyorum. Evet, bu çok yeni bir özellik. Umarım işinize yarar, umarım beğenirsiniz. Kolay gelsin.